Selamlar arkadaşlar. Ergi Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan unutulan bir özelliği tekrar etmek için güzel bir fonksiyon sorusu çözelim. A ve B birer pozitif doğal sayı olmak üzere AB kapalı aralığında tanımlı F ve G fonksiyonları doğrusalmış. Burada 4 tane değer vermiş. Buna göre diyor bu eşitliği sağlayan, şu verilen eşitliği sağlayan n değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle doğrusal fonksiyonlarla ilgili şu bilgiyi bir hatırlayalım. Herhangi bir doğrusal fonksiyonumuz olsun. Bu doğrusal fonksiyonun her küçük aralığında, her aralığında arkadaşlar değişim hızı birbirine eşittir. Bakın AB aralığındaki değişim hızı eğime eşittir. BC aralığındaki değişim hızı da eğime eşittir. Mesela AB aralığındaki değişim hızını nasıl yazıyordum? FB eksi FA bölü B eksi A olarak yazabiliyordum. CB aralığında da FC eksi FB bölü C eksi B olarak ifade edebiliyordum değişim hızını ve değişim hızları doğrusal fonksiyonlarda her kapalı alt aralıkta birbirine eşittir. Şimdi bu bilgiyi tekrar ettik. Şimdi bunu soruda nasıl kullanacağım? Bakın FA 29, FB 41, GA 5, GB 11. Şimdi şuradan da bunların yerini değiştirirsem ben artık neyi biliyorum? GC'nin 7 olduğunu biliyorum. Tam aralarına yazıyorum. GC eşittir 7. Dolayısıyla FC eşittir N'dir. FC eşittir N'dir. Bakın burada artış artış oldu. C'nin kesinlikle A ile B arasında olduğunu da bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki G fonksiyonu için CA aralığında bir değişim hızını yazayım. Neydi arkadaşlar o? GC eksi, bakın biraz uzatarak anlatıyorum. Biraz uzatarak anlattığımın farkındayım. Daha kısa bir şekilde orantıyla da yapabilirsiniz. Fakat bunu tekrar etmek istiyorum. GC eksi GA bölü C eksi A'dır. Bu neye eşit aynı zamanda? BC'deki eğimine eşit değil mi? Yani GB eksi GC bölü B eksi C'ye eşit. Şimdi GC 7 idi. GA da 5'ti. Dolayısıyla 2 bölü C eksi A oldu. GB 11, bu da 7 idi. 4 bölü B eksi C olmuş oldu. Şimdi şunların yerini değiştirdim. 2 buraya geçti. Dolayısıyla B eksi C bölü C eksi A'yı ben 2 olarak bulmuş oldum. Şimdi aynı olayı F için yapacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle AC aralığı için FC eksi FA bölü C eksi A neye eşit olmalı? FB eksi FC bölü B eksi C'ye eşit olmalı. Bunların yerini değiştirirsem B eksi C buraya geçti. N eksi 49 da buraya geçti. Burada da C eksi A vardı. Bu da 41 eksi N'di. Bakın bunun 2 olduğunu zaten yukarıdan bulmuştum. İçler dışlar yaptım. 2N eksi 98, 41 eksi N. Dolayısıyla 3N eşittir 939 oldu. 3'e bölünmüyor arkadaşlar. Bir yerde patladık. Bakalım nerede patladık gene. Gene nerede işlem hatası yaptırdınız bana.
41 eksi n? Evet, 41 eksi n, n eksi 49. Aynen, aynen. İşlem hatamı göremiyorum. Şu anda panikledim gençler. Size de oluyor mu bazen sınavda? 2n eksi 99. Allah cezanı vermesin Barış. 9, 139. O da doğru. 3'e bölünmüyor abi bu sayı ya. Hay Allah'ım ya. Bir dakika buluyorum. Hemen buluyorum. Evet gençler, hatamı gördüm. Bakın şurası 29'du. Bu aşağıya 49 taşımışız. Tam o sıra beni konuşturdunuz. Orası ne olacak arkadaşlar? 29 olacak. İçler dışlar yapıyorum. 2n eksi 58 eşittir 41 eksi n. 3n eşittir 9 9 n eşittir 33 olmalı. Evet, bu değişim hızını da tekrar ettiğimiz bir soru çözmüş olduk. Bunu da hatırlamakta fayda var arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.